Nasıl Ukrayna'da bir sıkıntı problem var? Aynı sıkıntı problemi direkt Ermenistan, İran, Azerbaycan üçgenine taşımaya çalışıyorlar. Ermenistan'ı Amerika Birleşik Devletleri kontrol altına almak, İran'la birlikte hareket ederek Azerbaycan'a saldırmak ve orada bir savaş çıkarmak istiyorlar. İran Azerbaycan'a saldırmayı düşünüyor ve aynı zamanda Azerbaycan'a saldırmasında İran'ı en büyük destekleyenlerden birisi de Ermenistan oluyor. Yani İran'a baktığımız zaman Müslüman bir ülke, bir Molla Cumhuriyeti gerçi ama yani ihanetler, bize yap atacakları kazıklar bitmez. Yani diğer tarafta Ermenistan, Paşinyan gizli gizli Rusya karşısında hareket ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket ediyor. E, NATO ile pazarlık yapmaya çalışıyor. Bölgeye etkin bir şekilde bir kaos getirme planı var. Karadağ'dan sonra, özellikle Dağlık Karabağ'dan sonra biz gelin anlaşalım, tanıyalım diyen Paşinyan birden böyle üç yüz altmış derece döndü. Hem NATO ile dans yapıyor hem de Amerika Birleşik Devletleri ile irtibat halinde ve İran'la da birlikte hareket ediyorlar. Orada açılacak Zengezur tünelinin özellikle Zengezur'da bir geçitin Türkiye Cumhuriyetlerle birlikte hareket edilmesiyle ilgili yapılacak adımları da engellemeye çalışıyorlar.